Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün coğrafyada bölge ve bölge türleriyle karşınızdayız. Tabii yine dersimize geçmeden önce her zamanki gibi coğrafi kitabından bir kez daha hatırlatma yapmakta fayda var. Geçen hafta ödevlerimizi vermiştik. Umarım yapılmıştır. Umarım bizimle paralel bir şekilde süreci yönetmeye devam ediyorsunuzdur. Hemen şöyle konuma geliyorum. Geçen hafta yerleşmelerden bahsettik. Yerleşme doku ve tiplerinden bahsetmiştik. Yerleşmeler kısmını yüz altmış sekiz yüz seksen bir aralığını sizlere ödev olarak vermiştik. Bugün ise arkadaşlar bölge ve bölge türleriyle karşınızdayız. Neler öğreneceğiz? Birinci olarak bölge kavramını tanımlayacağız. Bu konuyla alakalı çıkmış Ö S Y M sorusu da mevcuttur arkadaşlar. Önemli bir konu. Bilhassa bol bol harita ile haritaya doyacağımız bir konu. Bölge kavramı ve türlerinin sınıflandırılması, şekilsel bölgeler, kendi içerisinde doğal ve beşeri şekilsel, üçüncü grupta da yine işlevsel bölgeleri öğreneceğiz. Dersimizin sonunda tekrar Ö S Y M tarzı soruma dönüp çözümünü gerçekleştireceğim. Öncelikle bölge nedir, bölüm nedir bunları öğrenelim. Bölge doğal ya da beşeri özellikler bakımından çevresinden farklı, kendi içerisinde benzerlik gösteren alanlara bölge denilmektedir arkadaşlar. Bir iklim özelliğine göre ya da herhangi bir beşeri faaliyete göre bir bölge sınıflayabiliriz. Bölüm ise bölge içerisinde çevresinden farklı, kendi içerisinde benzerlik gösteren daha küçük alanlara da bölüm adı verilmektedir. Evet, iki kısma ayıracağız. Şekilsel ve işlevsel bölgeler. Şekilsel içe, kendi içerisinde doğal şekilsel ve beşeri şekilsel olarak tek tek inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız tabloyu hızlı bir şekilde geçip tek tek bol bol harita ile değerlendirelim. Birincisi doğal şekilsel bölgelerden yer şekillerine göre bölgeler. Sevgili arkadaşlar, yer şekillerine göre bölgeleri dünyada dağlık bölge, ovalık bölge, plato bölgesi, vadi bölgesi gibi farklı yeryüzü şekillerine göre sınıflayabilir, harita dağılımlarını verebilirsiniz. Biz bu konu başlığı altında dünyanın dağlık bölgeleri kısmını vermek istedim. Neden? Hem yeryüzü şekillerine göre bölgenin dağlık alanlarını öğrenmiş olur. Hem de ilişki kurmayı bilen öğrencim zaten dağlık bölgeleri de yeryüzünün e, nüfusun daha seyrek olduğu, ulaşımın daha güç olduğu bölgeler olarak ya da sıcaklığın çevresine göre daha düşük olduğu alanlar olarak bilecektir, ilişki kuracaktır. Sevgili arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Kanada'nın batısı kayalık bölgesi zaten Amerika kıtasının batı hattı boyunca kayalık, Güney Amerika'nın batısı ise Ant Dağları ile kaplıdır. Yine İskandinav Dağları, yine bakın İtalya'nın kuzeyinde Alp Dağları gibi yine Japonya Asya'da çok dağlık bir ülkedir. Dünyanın önemli dağlık bölgelerini bilmekte fayda var. Güney Amerika'nın batısı Şili, Ant Dağları, Orta Avrupa, Alp bölgesi, İskandinavya, İsveç, Norveç ve Finlandiya yine dağlık bir bölgedir. Himalaya bölgesi arkadaşlar. Yine bakın şu noktada şöyle tarayabiliriz. Nepal, Afganistan, Pakistan, Çin önemli dağlık bir sahadır.
Kuzeybatı Afrika şu noktada Atlas Dağları mevcuttur. Türkiye, Yunanistan zaten Alp Himalaya orojenezi sistemi içerisinde oluşmuş bir dağ silsilesidir. Türkiye'de de bu noktada Karadeniz ve güneyde de yine Güneydoğu Anadolu'da da varlığını devam ettiren Toros Dağları ile kaplıdır. Japonya, Yeni Zelanda'da dünyanın önemli dağlık bölgeleri arasındadır. Yani yeryüzü şekillerine göre bir bölgeyi dağlık bölge, ovalık bölge, plato bölgesi olarak gruplayabilirsiniz. Şunu unutma, doğal şekilsel özelliğine göre sınıflanmış bir bölgenin sınırı kolay kolay değişmez. Bu dağlar bir günde ortadan kalkabilir mi? Elbette kalkmaz. O halde yer şekillerine göre, yani doğal şekilsel özelliklere göre oluşturulmuş bir bölge sınıflaması kolay kolay değişmez. İklim bölgeleri, iklim kuşakları veya iklim tipinin dağılışına göre dünyada bölgeler oluşturabilirsiniz. Örneğin ekvatoral iklim bölgesi gibi Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya kıyıları ekvatoral iklim bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Siz bu haritayı tundra iklim bölgesi olarak da kendiniz ufak bir alıştırma yapabilirsiniz. Örneğin Kanada'nın kuzeyi, Grönland adasının kıyı kesimleri, İskandinav Yarımadası'nın kuzeyi ve Asya'nın en kuzeyi Sibirya Havzası, şu noktalar dünyada tundra iklim bölgesi olarak bu haritayı bu şekilde güncelleyebiliriz. Amazon, Kongo, Endonezya ve Malezya iklim kuşağına göre ekvatoral iklim bölgesi sınıflamasında yer alır. Hatırlatırım, ekvatoral iklim bölgesi yağış rejimi düzenli, sıcaklık yıl boyu yirmi sekiz derece civarı bir ortalama var. Evet, hidrografik su kaynağına göre de bölge sınıflaması yapabiliriz arkadaşlar. Bu noktada su kaynaklarının dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuş bölgelerdir. Örneğin Akdeniz bölgesi ya da Mississippi Nehir Havzası ya da Türkiye'de yine Van Gölü Havzası olarak hidrografik bölge sınıflaması yapabilirsiniz. Bir başka doğal özellik ise toprak bölgeleri, toprak tiplerinin dağılışını dikkate alarak oluşturulan bölgelerdir. Örneğin dünyada bakın tundra ikliminin görüldüğü sahalar taranmış. Tundra iklimi hatırlarsanız sevgili arkadaşlar donmuş bataklık topraklarıdır arkadaşlar. Dünyadaki tundra topraklarının görüldüğü bölgeler, şuradaki bir bilgi hatamızı düzeltiyorum. Tundra topraklarıdır sevgili arkadaşlar. P D F'imizde bununla ilgili hemen bir düzeltmeye gideriz. Terra Rosa ise hatırlatalım, Akdeniz iklim bölgelerinde görülen toprak tipiydi. Akdeniz'de, Kaliforniya'da, yine Orta Şili kesiminde, Afrika'nın Kap bölgesinde, Akdeniz havzasında yine yayılış gösteren, e, Akdeniz iklim bölgesi toprağı da Terra Rosa'ydı. Bunu da düzeltmiş olduk. Gelelim bitki, flora bölgesine. Bitki topluluklarının dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuş doğal bölgelerdir. Yani bir dünyada maki dağılımı, savan dağılımı, iğne yapraklı ormanlar dağılımı gibi sınıflayabilirsiniz. Biz bu örneğimizde savan bitki örtüsü bölgesi olarak sınıflandırdık. Dünyada savan iklimi sıfır on kuzey ve güney enlemler arasında, ekvatoral on yirmi kuzey ve on yirmi güney enlemler arasında da savan iklimi görülüyor. Özellikle Afrika ülkelerinde, e, savan iklimi yayılış gösteriyor. Yine Ee, Güney Amerika'da da, Arjantin'de, Brezilya'da da savan iklimi görebiliyoruz. Haliyle savan bitki örtüsü uzun boylu sararmış ot topluluğuydu. Hatırlatmakta fayda var. Bir diğer husus doğal afet bölgesi. Doğal afet türlerinin gerçekleşme alanlarının dağılışı dikkate alınır ve bir harita oluşturulur. İşte karşınızda dünyada önemli deprem volkanizma bölgelerinin dağılışı. Kolayca ezberlemek lazım. Bir H harfine benzemiyor mu sevgili arkadaşlar? Bakın tam olarak Atlantik üzerinden Akdeniz Havzası ve Asya'nın en doğu kıyılarını yine şu şekilde sıyıracak şekilde H harfini gördüğünüzde dünyada önemli deprem ve volkanizma bölgelerinin dağılışını görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda aktif sıcak su kaynaklarını da beraberinde getirir. Paralellik gösterir. Şimdi doğal şekilsel bölgeleri bir kenara bırakıyorum. Onların sınırı kolay kolay değişmez. Ama beşeri özellik dikkate alınarak bir sınıflama yapılmışsa bir gecede bile beşeri şekilsel bölgenin sınırı değişebilir. Örneğin ham madde üretim alanları. Sevgili arkadaşlar, ham madde üretimine dayalı temel ekonomik faaliyetlerin dağılışını dikkate alır ve bir harita oluşturursunuz. İşte dünyada önemli tarım bölgeleri Amerika Birleşik Devletleri ya da Brezilya, Arjantin, Güney Afrika Cumhuriyeti, Kuzey Afrika, Akdeniz Havzası, Güney, Güneydoğu Asya ülkeleri dünyanın önemli tarım üretim sahalarıdır arkadaşlar. Ama tabii ki bu noktada bir afet yaşanılabilir, çölleşme olabilir, yanlış tarım metotları uygulanabilir. Zamanla orası önemli bir tarım bölgesi olmaktan çıkabilir. Gelelim sanayi bölgesine. Sanayi faaliyetlerinin dağılışı dikkate alınarak bu sefer oluşturuyoruz. Dünyanın sanayileşmiş ülkeleri ya da kıtaları. Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Batı Avrupa ülkeleri, İskandinav ülkeleri, Güney, Güneydoğu Asya ülkeleri ve yine Japonya'yı da bilhassa ayrı tutmak lazım. Önemli bir gelişmiş sanayi ülkesidir. Evet, dediğimiz gibi bu ülkeler bugün sanayi ülkesi ancak yarın öbür gün şartlar değişebilir. O bölge sanayi bölgesi olmaktan çıkarılabilir. Bazı şehirler sanayi şehri olarak atfediliyor ama sanayi tesisleri kapatıldığında, üretim durduğunda orası bir turizm şehrine dönüşebilir. Tekrar bir tarım kentine dönüşebilir. Yani konu beşeri ise hızlı bir şekilde değişim mevcuttur. Dünyanın önemli nüfus bölgelerine bakalım. Nüfusun dağılışı, nüfusun özellikleri, nüfusun artışı ve göç hareketlerine dikkate alarak harita oluşturabiliriz. Ve nüfus bölgeleri, örneğin dünyada nüfusun yoğun olduğu yerlerin dağılım haritası. Amerika Birleşik Devletleri'nin batısı Kaliforniya ve doğusu Florida, bakın yoğun nüfuslu. Batı Avrupa, İngiltere yine sanayileşme yoğun nüfuslu. Güney Güneydoğu Asya tarım, ticaret, sanayi gibi faaliyetlerden dolayı yoğun nüfuslu. Mısır, Nil Nehri ve çevresi Mısır yoğun nüfusludur arkadaşlar. Dünyada önemli yoğun nüfuslu sahalar.
Evet, yerleşme bölgeleri, yerleşim bölgeleri, yerleşim tipleri ve bunların özellikleri dikkate alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin ahşap meskenlerin yaygın olduğu bölgeler. Örnek verelim, Türkiye'de Karadeniz bölgesinin kırsal kesimde ahşap meskenler yaygındır. İç Anadolu gibi kurak, yarı kurak iklim bulunduğu sahalarda kırsal kesimde kerpiç meskenler yaygındır. Ya da Türkiye'de arazinin düz, su kaynaklarının sınırlı olduğu sahalarda toplu, örneğin İç Anadolu, arazinin dar ve parçalı, su kaynaklarının bol olduğu sahalarda ise dağınık bir yerleşme, örneğin Karadeniz bölgesi diyebiliriz. Gelelim kültür bölgelerine. Dünyada değil mi, Latin kültürü, Türk kültürü, İslam kültürü, farklı farklı kültür sınıflamasına ait bölge gruplaması oluşturabiliriz. Yani toplulukların dil, din, ırk, etnik kültürel özellikleri dikkate alınarak oluşturulan bölgelerdir. Haritamızda da Türk kültür bölgesinin dağılışını görmekteyiz. Siyasi, askeri ve ekonomik işbirliği bölgeleri. Örneğin Avrupa Birliği bölgesi. Sevgili arkadaşlar, sınırlar kesin ve nettir. Ve sınırlar hızlı bir şekilde genişleyebilir, daralabilir. Bugün Avrupa Birliği'ne üye bir ülke Avrupa Birliği'nden ayrıldığında sınır bir gecede daralabilir. Yeni bir ülkenin katılması, üye sayısının artmasıyla birlikte Avrupa Birliği genişleyebilir. NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği, İslam Konferansı Örgütü, yine Kuzey Amerika Serbest Ticaret Örgütü, NAFTA gibi askeri ve siyasi örgütlerin tümü siyasi, askeri ve ekonomik işbirliği bölgelerine örnektir. Şimdi geldik işlevsel bölgelere. Birinci olarak hizmet bölgeleri. Özel veya resmi bir kuruluşun ülke çapında hizmetini daha iyi verebilmek, daha iyi denetleyebilmek için ülke genelinde kendi amacı doğrultusunda oluşturduğu işlevsel bölgelerdir. Örneğin devlet su işleri Türkiye genelinde iyi bir, hızlı bir hizmet verebilmek, bunları denetleyebilmek amacıyla kendisine ait bölgeler oluşturabilmektedir. Ya da Karayolları Genel Müdürlüğü. Ne diyor? İşte birinci bölge İstanbul, işte on dördüncü bölge Bursa, ikinci bölge İzmir, on üçüncü bölge Antalya gibi Türkiye'yi belli bölgelere ayırabiliyor. Niye? Daha iyi, daha verimli hizmet verebilmek, sürdürebilmek ve denetleyebilmek. Bu yüzden devlet su işleri gibi, meteoroloji gibi, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi bazı devlet kurumlarının oluşturduğu hizmet bölgeleri işlevsel bölgeler altında hizmet bölgeleri başlığında değerlendirilir. Gelelim kalkınma projesi bölgelerine. Sevgili arkadaşlar, bölgesel kalkınma projelerinin kapsadığı alanlar dikkate alınarak işlevsel bölgeler oluşturuluyor. Bunlardan biri de kalkınma projesi bölgesi. Türkiye'de Zonguldak, Bartın, Karabük projesi gibi, KOP, Konya Ovası projesi gibi, Doğu Karadeniz projesi gibi, GAP, Güneydoğu Anadolu projesi gibi pek çok oluşturulmuş kalkınma projesi bölgeleri mevcuttur.
Yönetsel bölgeler siyasi olarak oluşturulan yönetim bölgeleridir. Birçok ülke eyaletlere ayrılmış. Amaç yönetimi kolaylaştırmak, daha hızlı, daha işlevsel hale getirmektir. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletleri her biri bir yönetsel bölge olarak karşımıza çıkmaktadır. İstatistik bölgeler nedir? Ülkelerin kalkınma hamleleri için gerekli olan istatistiki verileri toplayabilmek amacıyla oluşturulduğu işlevsel bölgelere de istatistik bölgeleri adı veriyoruz. Peki özetle genel hatları itibariyle biz bölgeyle ilgili ne bileceğiz? Sevgili arkadaşlar, bölge sınırları çizilirken yaygın olarak kullanılan kıstas bölgenin işlevsel özelliğidir. Doğal unsur dikkate alınarak oluşturulan bölge sınırları kolay kolay değişmez. Örneğin dağlık bölge, örneğin muson iklim bölgesi, örneğin ovalık bölge gibi doğal unsur dikkate alınıyorsa sınır kolay kolay daralmaz, genişlemez. Ama beşeri unsur dikkate alınarak oluşturulan bir bölgenin sınırı kısa sürede değişebilir. Örneğin Avrupa Birliği bölgesi, NAFTA bölgesi, İslam İşbirliği Teşkilatı ülkeleri gibi. Yani üye ülkenin katılması, çıkması hızlı bir şekilde bu süreci etkiler. Siyasi amaçla oluşturulan bölgeler üye ülkelerin artması ya da azalmasıyla kısa sürede değişebilir. İşlevini yitiren bölge yerini yeni bir bölge oluşumuna bırakabilir. Örneğin bir bölge tarım bölgesi olmaktan çıkıp sanayiye dönüşebilir. Sanayi bölgesi artık işlevini yitirip bir turizm bölgesine dönüşebilir. Bölge sınırları çoğu zaman kesin hatlarla ayrılmaz, kademeli geçiş gösterir. Örneğin sıfır on kuzey enlemleri arasında ekvatoral iklim, on yirmi enlemleri arasında ise savan iklimi vardır. Siz on enleminden on birinci enleme atlar atlamaz hemen savana geçemezsiniz. Önce geniş yapraklı orman örtüsü yavaş yavaş seyrekleşir ve tamamen boş bir saha, çıplak bir geçiş sahası oluşur. Sonra savan, uzun boylu sararmış ot topluluğunun bulunduğu iklime geçersiniz. Yani bir iklimden diğer iklime geçerken nasıl keskin hatlarla bu taraf geniş yapraklı orman, bu taraf savandır diyemiyoruz. Bölge sınırları da genel hatları itibariyle kademeli bir geçiş gösterir. Kesin hatlarla ayrılmaz arkadaşlar. Evet, bölgeyle ilgili bilinmesi gereken önemli notları da paylaştım. Şimdi geliyorum sorularıma. Yeryüzünde bazı bölgeler iklim özelliklerine göre sınıflandırılmaktadır. Aşağıdaki ülkelerden hangisi ekvatoral iklim bölgesinde yer alır? Yani sıfır on kuzey ve güney enlemleri arasında yer alması gerekiyor ki ben buna ekvatoral iklim bölgesi diyeyim.
İtalya Akdeniz iklim bölgesindedir. Endonezya'm kalsın. Mısır malumunuz Muson iklim bölgesinde. Güney Afrika Cumhuriyeti en güneyi Kap bölgesi yine Akdeniz iklim sahasında yer alıyor. Mısır yine Kuzey Afrika Sahra çöl iklimi, yine Akdeniz'e bakan kıyı kesimde de Akdeniz esintisi hissediliyor. Hindistan, e, cevabımız Endonezya'dır. Endonezya, Malezya, Brezilya, yani Amazon, Kongo, Endonezya, Malezya arkadaşlar bu havza ekvatoral iklim bölgesindedir diyebiliriz. Bitki örtüsü geniş yapraklı ormanlar, yağış rejimi düzenli ve yaprağını dökmeyen yıl boyu yeşil kalan orman örtüsü mevcut. Gelelim bir diğer sorumuza. Haritada koyu renkle gösterilen ülkelerden hangisi bulunduğu karanın nüfus özelliğine göre farklı bir grupta yer almaktadır? Sevgili arkadaşlar, bir numaralı yer Alaska, iklim şartları çok soğuk, olumsuz, elverişsiz yani seyrek nüfuslu. İki numaralı yer Amazon havzası, orman örtüsü çok sık, sıcaklık ve nem oranı çok yüksek. Bu yüzden seyrek nüfuslu. Beş numaralı yer Asya'nın kuzeyi Sibirya havzası, yine sert iklim koşulları sebebiyle seyrek nüfuslu. Dört numaralı yer yine Avustralya'nın orta batı kesimi Büyük Victoria Çölü, yine yerleşim için uygun değil. Seyrek nüfuslu. Üç numaralı yer Afrika'da Gine Körfezi, yoğun nüfuslu bir saha olarak diğerlerinden ayrılmakta. Doğru cevabım C şıkkıdır. Evet, gelelim geçen haftanın ödüllü sorusunu çözmeye. Haritada işaretli alanların hangisinde dağların kuzey yamaçları yerleşme için uygundur? Türkiye bir kuzey yarımküre ülkesidir. Ekvator güneyinde kalmakta. Türkiye'deki dağların genel itibariyle güneye bakan yamaçları sıcak, kuzeye bakan yamaçları soğuktur. Ancak bir bölgede bu olay değişiyor. Türkiye'de bakın güneye bakan yamaç sıcak, sıcak, sıcak ama Karadeniz'de kuzeye bakan yamaç daha ılımandır. Bitki örtüsü daha gürdür, yerleşmeye daha uygundur. Çünkü nemlilik etkisi arkadaşlar. Karadeniz üzerinden gelen nemli hava dalgası kuzey yarımkürede de olsak Karadeniz kıyı kuşağındaki dağımızın kuzeye bakan yamacı yerleşme için daha uygundur. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir önceki konumuzu anlatırken Karadeniz hariç diye bilhassa buna dikkat etmiştim. Umarım gözünüzden kaçmamıştır sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Ö S Y M tarzı sorumu çözmeye. Şöyle sorumu alıyorum. Yukarıda dağılışı gösterilen bölge türü aşağıdakilerden hangisidir? Haritada belli noktalar taranmış. Bakıyorum Kaliforniya, Orta Şili. Şimdi dağılış gösteren bölge türlerinden hangisidir? Alçak basınç bölgeleri, petrol bölgeleri, alüvyal toprak bölgeleri, çöl bölgeleri, Birleşmiş Milletler bölgesi. Sevgili arkadaşlar, Kaliforniya yöresi Akdeniz, Akdeniz ama belli noktalarda uyuşmayacak. İşte Sahra Çölü, Namib Çölü, yine burada Büyük Victoria Çölü, Arap Çölleri görebiliyoruz. Bu noktada Arizona, şu noktada da iç kesimde Atakama olduğunu varsayıyoruz. Arizona Atakama, Sahra, Namib, yine Arabistan çölleri, Tar Çölü, Orta Asya çölleri, Büyük Victoria Çölü gibi çöl alanlarının dağılımını görmekteyiz. Doğru cevabımız D şıkkıdır sevgili arkadaşım. Evet, dersimizin sonuna geldik. Hemen bir ödevlendirme yapıyorum ve dersimi yavaş yavaş sonlandırıyorum. Evet, yine coğrafik kitabımızda, yeni basım kitabımızda bildiğiniz üzere bir poster de size hediye olarak geldiğini ifade etmiştik. Bir kez daha hatırlatalım. Tüm T Y T'nin özetini bulabileceğiniz bir poster hediye. Küresel ortam, bölgeler ve ülkeler başlığı altında yer alan bölge kavramı, bölge türleri konusu. Yani ilk altı adım sayfa yüz seksen altı yüz doksan bir aralığınız arkadaşlar bu video içeriğini kapsamaktadır ve bu videodan destek alarak on adımda küresel ortam, bölgeler ve ülkeler başlığındaki ilk altı adımı rahatlıkla çözebilirsiniz. Sizlerden dönüşleri de tabii ki bekliyoruz. Video altına muhakkak yorum olarak belirtin sevgili arkadaşlar. Eksiğiniz neler, bunları bilelim. Bilelim ki T Y T genel tekrarlarda sizin isteğinize yönelik bir içerik hazırlayalım. Evet, ödüllü soru ile sizleri baş başa bırakıyoruz. Cevapları bekliyoruz. Bakalım kimler doğru cevapları verecek. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.